Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Python dilinde 4 işlem yapabilen basit bir konsol uygulaması yapacağız. Öncelikle yapacağımız işlem 4 tane fonksiyon tanımlamak olacak. Bu fonksiyonlarımızın iki parametresi olacak. İlk olarak toplama fonksiyonunu tanımlayalım. Def topla diyoruz. İlk sayı, ikinci sayı. Evet. Daha sonra bu aldığı değişkenleri integer olarak toplayıp döndürmesini istiyoruz. Aynı şekilde diğer işlemler için de yapacağız. Çıkarma, bölme ve çarpma işlemleri için çıkar diyoruz. İlk sayı, ikinci sayı dedik. Return integer ilk sayı eksi dedik integer ikinci sayı. Evet. Yazmakla uğraşmamak adına bunları copy paste yaptım. Çıkarma, bölme ve çarpma işlemi için buraya böl dedim. Şu fonksiyonuma çarp dedim. Evet, yapacağımız tek işlem çıkarma yerine bölme, çarpma işlemi için de çarpma işlemini koymak olacak. Daha sonra ki yapacağımız işlem kullanıcıdan hangi işlem yapacağını öğrenmek olacak. Bunun için öncelikle bir ekrana ön yazı yazdırmak istiyoruz. Ne diyelim? Toplama işlemi için artı, çıkarma işlemi için eksi, bölme işlemi için çarpma işlemi için yıldız karakterini giriniz diyelim.
Evet, şu an programı çalıştırdığımız zaman bizden, daha doğrusu bir metin çıktısı veriyor. Bu ön yazı olacak. Kullanıcıdan hangi işlem yapmasını istediğini soracağız. Daha sonra kullanıcının bunu girmesi için işlem adında bir değişken oluşturduk. Input dedik ve işlemi seçiniz diyoruz. Evet. Çalıştırdığımız zaman bir input alanı oluşacak. Buradan istediğimiz karakteri şu an girebiliriz. Burada yapacağımız işlem ilgili karaktere göre ilgili fonksiyonu çağırmak olacak. Bunu if else yöntemiyle belirleyeceğiz. If işlem eşittir artı ise, yani işlem değişkeni artı karakterine eşit ise kullanıcı da toplama işlemi yaptığını anlayacağız. Burada kullanıcıdan sayıları girmesini isteyeceğiz. İlk sayı diyelim. Input ilk sayıyı giriniz dedik. Aynı işlemi ikinci sayı için de yapacağız. Input ikinci sayıyı giriniz. Evet. Daha sonra ekrana bu işlemin sonucunu yazdıracağız. İşlem sonucu dedik. Daha sonra topla fonksiyonunu çağırıyoruz. İlk sayı alt tire par ilk sayımızda, çünkü oradaki değişken farklı. İkinci sayı dediğimiz zaman bize sonucu döndürecektir. Bu işlemi diğer 3 işlem için de yapacağız. İşlem, else, işlem, daha doğrusu else diyoruz. Yanlış oldu. Elif. Birden fazla seçenek olacağı için elif kullanıyoruz. Elif işlem eşittir eksi ise aynı şekilde burada da sayıları girmesini isteyeceğiz. Daha sonra sonucu yazdıracağız. Print işlem sonucu.
diyoruz ve fonksiyonumuzu çağıracağız. Çıkar. İlk alt tire sayı değişkenimiz, ikinci değişkenimiz ise ikinci alt tire sayı olacak. Bölme işlemi için elif işlem eşit eşittir slash dediğimiz zaman bölme işlemini yapacak. Aynı çıkarma işleminde olduğu gibi burada da kullanıcıdan sayı girmesini isteyeceğiz ve ekrana sonuç döndüreceğiz. Buradaki tek fark buradaki fonksiyon ismi olacaktır. Çarpma işlemi için de aynı işlemi yapacağız. Eğer işlem yıldız karakterine eşit ise çarpma işlemi yapacak. Buradan copy paste yapıyorum. Hızlı olması adına. Buradaki böl adlı fonksiyonu çarp olarak değiştirdim. Şu an programı çalıştırdığımız zaman 4 işlem yaparız. Buradaki tek sıkıntı kullanıcının bu karakterler dışında farklı bir karakter girmesi olacak. Bunu da nasıl yapacağız? Else dediğimiz zaman print, yani bu 4 karakter haricinde bir karakter ise işlem değişkeni yanlış karakteri girdiniz diye uyarı vereceğiz. Tekrar deneyiniz diyoruz. Evet, bu şekilde programımız eğer farklı bir karakter girerse ekrana yanlış karakter girdiğiniz uyarısı verecek. Deneyelim. Mesela işlem seçiniz geldi. Burada A yazdığımız zaman yanlış karakter girdiniz, tekrar deneyiniz dedi. Tekrar çalıştırıyoruz. Tekrar deniyoruz. Bu sefer çarpma işlemini deneyelim. Yıldız dedik. Evet, ilk sayıyı giriniz. 5. İkinci sayımız 12 olsun. Sonucumuz 60. Evet. Eğer ki bu işlemin sürekli olarak devam etmesini istiyorsak bunu nasıl yapabiliriz? Şu işlemleri tekrar etmemiz lazım. Şuradan itibaren. Çünkü kullanıcının her zaman bilgilendirilmesi gerekiyor. Bunu while true dediğimiz zaman Ve alt taraftaki kodları buna göre düzenlediğimiz zaman bu program sürekli olarak çalışacak. Deneyelim. İşlemi seçiniz diyor. Bölme işlemi seçtik. 25'e 5 dedik sayılarımızı. Sonucumuzu 5 verdi ve ardından tekrar sordu. Toplama işlemini seçiyoruz. İlk sayımız 2, ikinci sayımız 36 olsun. Sonucumuz 38. Aynı işlemi çıkarma işlemi için de deneyelim. Eksi dedik. 42, 10 dedik. 32 sonucunu verdi. Son olarak da çarpma işlemini deneyerek videoyu sonlandıralım. Yıldız karakterine girdik. Daha sonra iki farklı sayı girdik. Sonucumuzu döndürdük. Eğer ki farklı bir karakter girersek, örneğin A gibi ya da bir sayı gibi sürekli yanlış karakter girdiniz, tekrar deneyiniz uyarısını konsol ekranına döndürecek. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dileriz.